Tamam, ben de konuşmaya başlıyorum. Evet. Ha böyle dümdük. Herkese selam. Kanka söylüyorum işte, bir dur be. <laughs> Ay tamamdır. <laughs> Herkese ya bir sus da yapayım şu giriş. Bir dur 2 dakika giriş yapayım sonra söyle ya da şimdi söyle. <laughs> Abi bir saattir gireceğim, izin vermiyor ki. <laughs> Bir sus artık, yapabilir miyim girişi? Yemin ediyorum kızardım. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün harika bir video çekiyoruz. Bir takipçimiz YouTube yorumlarımızın altına demişti ki güzel oynuyorsun, iyi oynuyorsun fakat jiroskopla oynasan daha güzel oynarsın. Ben de dedim abi seni mi kıracağım <laughs> ya da kardeşim seni mi kıracağım? Denemek istedim bunu. Bunu tabii ki sizinle birlikte denemek istedim. Bir bakalım nasıl oynuyorum? Daha mı iyi oynuyorum? Daha mı kötü oynuyorum? Nasıl oynuyorum? Güzel mi oynuyorum? Kötü mü oynuyorum?
Herkese selamlar demeyeceğim tabii ki bu sefer yeter. <laughs> Dur, ciddi bir giriş yapıyorum. Arkadaşlar bu arada Royal Pass... <laughs> Ya bir gülme bir dur. <laughs> Ya gülme gülme, şu maç başlamadan hadi.
Tamam hadi 12 saniye var. 1 0.
Arkadaş ya bir sus. Arkadaşlar Royal Pass çekilişimiz var bu arada. Ne yapmanız gerektiğini videonun ortasında mı söylerim, sonunda mı söylerim bilmiyorum ama söyleyeceğim yani, izlemede kalın. İlk önce oyunumuzu oynayalım.
Videoyu sonuna kadar izleyin.
İzleyin. İzleyenler izledim yazsın.
Eğer beğenirseniz de bir like'ınızı alırız yani.
<laughs> Evet, sonuna kadar izlerseniz, bir izledim yazarsanız yorumlara sevinirim. Lütfen. Bir de evet, like ve abonelikleriniz de bizim için önemli.
İzledim yazan arkadaşları şimdiden hissediyorum, görüyorum.
Ben tahmin ediyorum.
Teşekkürler.
Hayret, pink yok.
AK aldım. Evet. Şu bir. Şu iki. Bak bak bak, şu karşı evde var.
Abi jiroskop çok sinir bozucu.
Şurada.
Onu gördüm, sıkacaktım, tam sıkamadım.
Yanımızda var. Yan evde, yan ev.
Kankacığım ben kör oldum şu an. Abi jiroskop çok sinir bozucu.
Bitti.
Yattı.
Güzel.
Bizim aşağıda biri var.
Son bir kaldı galiba.
Şu karşı evdeki duruyor hala. Bir de aşağımızda iki kişi var.
Kanka 15 mermim var.
Rushlayalım mı aşağıya?
Geldi birileri.
Aa dur. Aşağımızda zaten onlar.
Hemen altımızda.
Aynen. Arkadaşına gitmene izin veremem.
Bayılttın mı?
Yok. Öldürdüğüm bu.
Adamsın sen. Kanka ben aşağı atlıyorum.
Atla. Bu jiroskop beni öldürüyor.
Ay.
Vaa, siz burada birbirinizi mi kaldırıyordunuz?
Bir saniye. Bir saniye. Burada bot kardeş benim leşimi çalacak. Ya yapma onu. Vallahi bak.
Reload. Heh. Bunu da reload et.
Adam vallahi leşimi çaldı şu an.
Güzel. Kanka kit mit bir şey var mı? Bot mu çaldı?
Evet. Sıkıyor biri.
Adam yakın.
Senin jiroskop gibi ya.
Kanka jiroskop güzeldir
Kanka. Oğuz full jiroskop oynadığında konuşalım mı kanka bunu? Ben senin işte sonra jiroskop güzeldir dene kankacığım.
Kankacım önce denedim beceremedim ben onu.
Deniyorum işte. <laughs> Kör oldum burada, anlamıyorsun sen beni. Sen beni hiç anlamıyorsun.
Evet.
Siz erkekler hep böylesiniz.
Çünkü ben sadece dürbün kullanıyorum.
<clears throat>
Şimdi erkeklere niye bağladın olayı acaba?
Şaka yapıyorum be kanka.
Allah Allah.
Bu kadar mı kötü bir insanım ben? Biri var.
Kanka sağda, şurada bir yerde.
Bu evde.
Şu evde. Aynen o girdiğin evde bir yerde. Yok burada.
Hayır dışarıda. Aynen. Hayır başka biri daha var.
Bayıldı.
Burada bir yerde başka biri var.
5 minutes later.
Kimde falan olabilir mi?
Hiçbir fikrim yok.
Kanka pusmuştur o burada bir yere.
Büyük ihtimalle.
İleriye drop atıyorlar.
Ama bu benim sinirimi bozdu şu an. Allah Allah. Dostum senin sorunun ne?
Kanka sen geliyorsun değil mi?
Ama biri de zıplıyor. Ay ben kör oldum valla. Hadi gidelim ya.
Kanka hadi gel drop'a gidelim ya.
Bu
5 yönünde falan da.
adam beni hasta edecek. Gidelim buradan. Uy öyle ölmem.
Böyle ölmem abiler. Füze atın.
Bir saniye ses var.
Ha ileride ileride sağda. Bak yatıyor, gördün mü?
Gördüm. Hay senin jiroskopuna ya.
Ben denk getiremiyorum ki. Dürbünüm yok.
Kanka ben jiroskoptan çok zorlanıyorum şu an. Abi. Abi jiroskop gibi ya.
Kanka raşla raşla yat.
Dur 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 dur.
Oy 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 oy.
Üf ya. Üf ama ya. Yapmayın. Beni salın. Jiroskop oynuyorum zaten. Ay. Katya, portakal suyumu getir. Ben burada kafayı yedim. Herkesin manitası var.
Videonun şu dakikasından sonra
Benimse bebek gibi bir suratım.
bunu şeyde söylüyormuş kanka.
Buz devri.
Ben bilmiyordum.
Bana sorsan söylerdim. <laughs> Bu sefer alı yok. Ama sen bizi yola bırakırsan nasıl alabiliriz ki?
Aynen kanka.
Kanka bu arkada bayağı adam var.
Sen kimin işini çalıyorsun?
Selam. Aa manyağa bak. Salak. <laughs> Dedim bir selam vereyim. Geldi beni yumrukluyor manyak. Kanka ben burayı bıraktım, arkaya gidiyorum ya. Arkada çatışıyorlar. Burada kimsecikler yok.
Kanka bekle bekle. Bekle ben bir can yenileyim geliyorum hemen.
Tamam da kanka burada hayvan gibi çatışıyorlar. Hep öldürecekler birbirlerini.
Tamam hadi git hadi. Git hadi.
Biri var. Jiroskop beni bir sal. Senin kankan nerede? Arkadaşlar gerçekten hepinizden çok özür diliyorum böyle leş bir oyun için. <laughs> Abi felaket kötü ya.
Oğuz burada çatışıyorlar diyecektim. Ya.
Kankacım o iş bende. Sen sal bana. Kankana bırak o işi.
Ya gençler buraya niye gelmiyorsunuz? Niye burada adam yok? Şşş.
Aa bak var. Hadi gidelim. Gezme Ceylan o dağlarda.
Ay kız o şarkı çok güzel.
Seni avlarlar.
Onun hikayesini biliyor musun?
Hayır.
Ben de bilmiyorum.
Hikayesi mi var onun?
<laughs> Ama muhakkak vardır. Böyle güzel şarkıların her zaman hikayesi oluyor.
Koş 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 koş.
Ben gördüm adamı da.
Ben de gördüm ama fazla uzak.
Evet. Topum falan yok.
Sağda da var.
Polo var bende sadece.
Bende de holo var. Öldürdü al. Benim gördüğüm adamı öldürdü.
Aga be. Aga be. Nerede sıkıyorsun?
Bot muydu lan o? Bot muydun sen ya?
Oğlum bot mi geldik buraya kadar?
Bu beni bir tık üzdü.
Biz koskoca Paradise'ın bootcamp'ini temiz şey... Aa, benim kafa öbür haritaya gitti.
Tamam ben seni anladım. Ben seni anladım kankacığım. Onlar da seni anlamıştır eminim. Ay, abi ben hiç alışkın değilim şu an.
200'de.
Bu ne? Dünyam dönüyor. Bu şey adamdan kaçmak için efsane taktik ama adam arkandan sıkıyor bak direkt sağa sol yapıyorsun böyle.
Ay dur, gözüm yoruldu.
<laughs> Dünya dönüyor.
Dur.
Sen neden sen de?
Gerçekten o şarkıyı söylüyor şu an karakterim.
Oy. Ne oluyor?
Sakin. Sakin. Biz bitti demeden bitmez. Ama bunlar hep birbirini öldürüyorlar ya.
Ya ama öldürmeyin, biz öldürürüz sizi. Zahmet etmeyin bu kadar.
Şurada 1 2 3 jiros jiros. Aha adamlar. O nasıl salak saçma bir cümle.
Nerede? Nerede?
Kanka kayboldular. Evin oraya bir yere girdiler. 3 kişiler değil.
Aga be.
Kanka sakin. Ben daha yeni geliyorum yanına.
Abi bu jiroskopa var ya ya.
Info versen mi?
Öf. Kanka adamların sıktığı yönü göremiyor musun? Şu an jiroskopla acı çekiyorum zaten. İki gitti.
Helalsin ya.
Biri beni bombalıyor.
Oy bomba atıyor ha.
Tamam. Üç gitti.
Adamsın sen ya.
Kör oldum, biraz kör oldum ama oldum yani.
Bitir.
<laughs> Bayağı oldum. Biraz değil hatta. Beyefendi şuraya 4x al.
Kanka jiroskopla iyi oynamaya başladın sanki ha.
<laughs> Kanka bırak ya. <laughs> Yapma ya. <laughs> Tamam.
3 yelek var o adamda.
Şey güzel oynuyorum falan ama saçmalama lütfen. Yani. Normalde daha güzel oynuyorum ben. Bu ne?
Tek var adam.
Yazık. Kanka ben...
Drop'a baktın mı?
Hayır.
Oo çözmüşler.
Adamlar arabayla geliyor.
Geliyorum yanına. Sabret, dayan.
Yatırdım birine, gel.
Jiroskop yetmedi.
Aldım birilerini aralarından. Bak orada pembiş pembiş yatıyor. Kanka bunların biri daha var. Kanka sağdan da mı biri sıktı, bana mı öyle geldi?
Kanka canım çok az. Can basmam lazım. Arkada, arkada.
Aldım.
Helalsin.
Gel biraz şuraya.
Helalsin. Beni şu kayanın oraya falan.
Aynen şu arkaya gel kanka. Abi bu ne ya? Bir sakin gelin ya. Tek tek gelin ya.
Güzel, güzel, güzel.
Neyse bak araba getirdiler kanka. İyi yönünden bakıyoruz.
Kanka son 3 kişi.
Ay. Tamam kanka biz de bu oyun.
Sakin oynuyoruz.
Relax. Acele etmiyoruz.
Alan geliyor. Alana koş.
Niye koşalım? Arabamız var.
Ama çok vurur bu alan.
Kanka
Koşman lazım.
gerçi arabayı patlatmışız.
Sal.
Patlak değil, patlak değil. Bin bin bin.
Tamam ben gidiyorum, gel işte. <laughs> Hem diyorsun çok vurur bu alan, koşman lazım. Hem diyorsun bin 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 bin. Sen ne kararsız bir adamsın ya.
Kanka kararsız değilim. Çok vuruyor bu alan.
E tamam, çok arabaya gidelim diyorum, çok vurur diyorsun. Bir koş diyorsun, koşuyorum arabaya bin diyorsun. Can basılmıyor.
Gördün mü?
Evet evet.
Ay.
Canımın ağzına sıçıldı Oğuz.
Lan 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 lan. Kanka benim canım şu an leş.
Benim de öyle.
Çatışacak hiç durumum yok.
Benim de öyle. Kanka yok. İmkansız, karşıdan da sıkıştırdı adam. Al onu ne olur ya.
Lan be.
Kanka. Bak benim gözlerim acıdı artık. Bu sefer alı yok. Ay. Tamam kanka, biz de bu oyun. Gençler <laughs> yani çok iyi gidiyordu. Win almak isterdim ama ikinci olduk maalesef ama güzel oyundu. O yüzden bunu atmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Yani beğenin. Aboneliklerinizi de bekliyorum. Bu arada evet gençler, şimdi Royal Pass çekilişimiz için Oğuz şu tarafa koyar. Benim Instagram hesabım. Buradaki postun altına istediğiniz kadar arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Ne kadar çok arkadaşınızı etiketlerseniz o kadar iyi. Yani 5 kişi etiketlerseniz 5 kere katılmış gibi bir şey oluyorsunuz. Ayrıca YouTube kanalımız Şahmat'ı, Oğuzhan Ali Ferdi'nin Instagram hesabı, benim Instagram hesabımı takip etmek zorunlu. Başka var mıydı şartımız?
Başka şartımız yok. Instagram hesaplarımız açıklamalar kısmında mevcut.
Aynen, bir de arkadaşlarınızı etiketliyorsunuz. Aynen, hem açıklamalar kısmımızda var arkadaşlar, hem de benim Instagram hesabımda. Bir de şuraya bıraksın. <laughs> Şu Instagram hesabında post şeklinde zaten paylaşacağız.
Ben
O postun altına arkadaşlarınızı etiketleyeceksiniz. Bu kadar. <laughs>